Evet Kaptan Tarım izleyicileri, şu anda avokadolarımızın gönderimlerini yapıyoruz. Mersin bölgesine bin adet avokadomuz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Arkadaşlarımız yoğun çalışıyorlar. Avokadolarımızın tam dikim zamanı şu anda. Burada Bacon, Hass, Fuerte, Ettinger, Zutano, Pinkerton, Clifton tarzında yedi çeşit Tarım Bakanlığı'nın onayladığı avokadomuz var. Avokadolarımız şu anda gönderiliyor. Evet, avokadolarımızı Mersin bölgesine uğurluyoruz. Siparişlerinizi bekliyoruz. Avokado sevdalıları sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefondan bizlere siparişlerinizi verebilirsiniz. Avokado satışları hızlı bir şekilde devam ediyor. Avokadolarımız artık azaldı, bitmek, bitmek üzere. Ee, sekiz on bin civarında bir avokadomuz kaldı. Aradığınız takdirde hemen arkadaşlarımız size gönderimlerinizi yapacaklar. Takriben elli santim boylarında şöyle görüyorsunuz. Aşı gözlerini aşıdan yukarıya takriben yirmi santimlik bir boy yapmış şekilde. Yeni filizlerini de patlatmış, kök tutuşlarını da gerçekleştirmiş. Bu şekilde avokadolarınız kapınıza kadar teslim ediliyor. Siparişlerinizi bekliyoruz avokado sevdalıları.